Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada. yirmi dokuz Ağustos Cuma bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin çünkü günün kornel tercihlerini, mesela dün gene bir tane kornel vardı. Onu paylaşmıştım. Oran da oldukça güzeldi. Tek tercih ve sekiz buçuk korneri bir kırk beşten açmışlardı. Maçta on üç tane falan kornel oldu. Değerlendiren herkesi tebrik ediyoruz. Oraya mutlaka gelin arkadaşlar. <clears throat> Zaten yarın Cuma, Cuma günü tam kadro ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Kuponlarımız, canlılarımız, yurt içi yurt dışı tamamı orada olacak. Ee, hazır gruplardan da bahsetmişken de şuraya şöyle bırakayım arkadaşlar. Ee, bir kasa katlama teklifimiz var. Ee, eski takipçilerim beni bilir. Her, her gün bir tane short videosunda kale maçı olarak paylaştığım maçı, en güvendiğim maçın bahsini artık orada veriyorum. Fiyatımız aylık iki yüz elli liradır. Gelmek isteyenler bana ya da o bana özelden Telegram'dan ama yazarak detaylı bilgi alabilirler. Bir diğer grubumuzda WhatsApp grubu, iletişim numarası altta yazıyor. Ee, oraya da bir mesaj atmanız durumunda ilk müsaitliğimizde sizlere geri dönüş yapılacaktır. En üst paket olduğu için tüm gruplardaki paylaşımları görebilecekler ve WhatsApp'a özel bir ya da iki tane kupon, bir veya iki tane de fazladan canlı paylaşılıyor. Tabii bültenin genişliğine göre e, bazen hafta sonları bu dört beşe kadar çıkıyor. E, bazen de hiç maç olmuyor. E, V I P Telegram'da ne paylaştıysak orada da aynı. Tabii diyeceksiniz ki abi senin V I P Telegram vardı, o nerede? O da nereye gitti? Onu ne için kullanıyoruz? Tabii ki bayi kodumuz şuraya şuraya arkadaşlar, şuraya bırakıyorum. Bayi kodumuz üç yüz dört sıfır yetmiş yedi olarak değiştiren herkesi bana ekran görüntüsü atar, atsınlar arkadaşlar. Herkesi o grupta misafir edeceğim ve de süresiz. Tek şartımız aktif oynamak şartıyla. Yani böyle kasasına böyle yüz lira atıp elli lira, elli lira, elli lira iki tane kupon yapıp sonra gelmeyince de ama bizde kalmaya devam edip farklı yerlerden oynamaya devam eden arkadaşları zaten söylüyorum grupta sürekli üç günde bir kontrolü yapılıyor. Oynamayan varsa gruptan çıkarılacak, bilginiz olsun. Tek şartımız bu arkadaşlar. Aktif oynayan arkadaşlar kalacak, oynamayanlar devam edecek. Evet, şartımız da bu.
Evet arkadaşlar, yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Tabii ki tamamıyla sizlerin sayesinde yaptığınız yorumlar, beğeniler, hype'lar, like'lar sayesinde. Ee, onları da ücretsiz Telegram grubuna bekliyoruz. Bu arada az önce baktım. Ee, toplamda YouTube'daki takipçilerimizin yüzde bir nokta sekizi bayan, kadın ve maalesef ama maalesef hep böyle şikayet ediyorum. Videolarımı abone olmadan izleyenlerin yüzdelik sayısı yüzde kırk arkadaşlar. yüzde otuz sekizdi, şu anda kırk oldu. Lütfen çok zor değil. Böyle bir abone ol tuşuna basalım. Abone olalım arkadaşlar. Emeğe saygı lütfen. Evet, skor sorumla başlayacağım. Bu maçın skorunu bilenler arasında yapacağımız çekilişle bir ya da iki kişi e, ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları da bekliyorum. Hangi maç? Tabii ki Göztepe Konya maçının skorunu bilen herkesi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Evet, ilk maçımız ve beğenilerle başlayalım. Bir like, bir hype, bir de yorum. Bunun için de bekliyorum. Ee, ilk maçımızla başlayalım. Saat on sekiz otuzda Finlandiya'dan Japs Ekenas'ı ağırlıyor. Burada arkadaşlar gollü mücadele bekliyorum. Karşılıklı gol var. Benim ana bahsim olacak. Ve maçın bir birde kalmayıp iki buçuk üste taşınmasını beklediğim mücadele. Karşılıklı gol var. Oynamayı seven arkadaşlarımız tabii ki var grubumuzda. iki buçuk üst burada varım. Hatta maçın ben daha da böyle zorlayacağız. üç buçuk üste neden gitmesin? Deneyelim. Zaten düşük bir oynayacağız. Cuma günleri çok da böyle hani maçlar ters gelebilir. Çünkü bülten dar. Onun için <clears throat> tüm dünya hemen hemen aynı maçlara yönelecek. Biraz temkinli olalım. Alacaksak biraz yüksek orandan. Tabii idealini de söylüyorum. Yüksek oranı da söylüyorum arkadaşlar. Bu arada Cuma günü aslında on bir tane maç çıkarttım. Fakat video çok uzamasın diye altı tanesini altı tanesini buraya yazdım. Geri kalan beş tanesini de onlar da kuponlaştırıp ücretsiz Telegram grubunda paylaşacağız. Evet, düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü olarak birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Bu arada arkadaşlar az önce bir mesaj aldım. Ee, abi demiş çarşamba gününden beş tane maç verdin, dördü gelmedi. Ya da üçü gelmedi diye demiş herhalde. Şimdi bu biraz da sizin bakış açınıza bağlı arkadaşlar. Şimdi bakın örnek veriyorum. Ben burada ne demişim? Tamam, Jobs evet günün güvendiğim maçlardan bir tanesiydi. Fakat yanılttı. bir sıfır mağlup oldu. Haklısınız. Burada başarısız bir sürücü oldu. Fakat Bayern Münih maçında ne dedim ben? İki tane seçenek var alınabilecek. Ya ilk yarı bir buçuk üst ya maç sonu üç buçuk üst. Başka da seçenek yoktu zaten. İlk yarı bir sıfır bitti ama maç sonu üç iki bitti arkadaşlar.
Kopenhag Basel. Ne dedim ben Kopenhag maçına? İlk maçı bir bir. Bu sefer Kopenhag evinde bu maçı kazanır, en az iki tane atarak diye kazanır demiştim. Ve maçın aynı zamanda üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Ee, Kopenhag maçı iki sıfır kazandı. Ne dedim? İsteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında. Burada başarısız bir sonuç ben görmüyorum. Kulüp Brugge Rangers maçında da ne dedim? Ben maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum ve maçın aynı zamanda Kulüp Brugge tarafından kazanılmasını bekliyorum dedim. En son altı sıfırdı. Herhalde öyle bitti. Bunu da başarısız olarak saymıyorum. iki. Benfica Fenerbahçe'ye de ne dedim ben? Ana bahsim Benfica'nın düz kazanırı dedim. İsteyenler bir buçuk altında, isteyenler dört buçuk altında alabilir dedim. Bunu da başarısız bir tercih olarak saymıyorum. Nasıl dört tane gelmemiş ben onu da anlamadım. Neyse. Bu arkadaşa da yanıt vermiş olduk böylece. Evet, devam ediyorum. Saat on dokuzda Danimarka'dan Aarhus Aalborg'u ağırlıyor. Burada arkadaşlar e, tek tercih vereceğim. Ben karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Tabii dediğim gibi ben maçın böyle bir bir birde kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama pek böyle üste gitmek istemedim. E, üst almak isteyen arkadaşlara da bol şans diliyorum. Ama maç bence de üst olur ama belki biraz zor gibi duruyor. Ben karşılıklı gol var alacağım. Sizlere bilemem ama iki buçuk üst. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Madem eğer iki buçuk üst alacaksanız karşılıklı gollarla iki buçuk üst alın. Hani aldığımız orana değsin bari. Ama hiç ben böyle üste gitmek istemedim. Karşılıklı gol var bana daha çok mantıklı gibi geliyor. Tabii gene son karar sizin. Saat on dokuz otuzda Almanya ikinci Lig'den. Tabii arkadaşlar bunlar üçüncü haftada oynandı. E, maçlar da aslında çok da böyle beklediğim gibi gitmedi. Özellikle Almanya ikinci Lig Bundesliga'dan. E, fakat bu hafta sanki şu maç gözüme çarptı. Hadi bir şans verelim dedim. Ama dediğim Alman, Alman ha yani bunu ara kuponlarınızı almayın. Yapacağınız üçüncü, dördüncü alternatif kuponlarınızı alın. Çünkü e, Almanya ikinci Lig pek de böyle benim beklediğim gibi başlamadı. Başlayacak. Takımlar yavaş yavaş oturacak tabii ki yerlerine ama biraz zaman isteyecek. Onun için biraz temkinli olalım. Ama şu maç gözüme çarptı. Bu maça bir şans verelim dedim. E, Hertha Berlin Elversberg'i ağırlıyor. Sanki maçın böyle bir karşılıklı gol var gibi duruyor. Böyle bir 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 var gibi duruyor. Daha sonra bir birde kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. Ana basım karşılıklı gol var tabii ki. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler ama dediğim gibi beklediğim gibi başlamadı daha üçüncü hafta. Sakın ha sakın böyle yapacağınız üçüncü böyle dördüncü kuponlarda düşük misli oynadığınız kuponlarda değerlendirin. Ana kupona, ikinci kupona asla girmez. Bekle, biraz daha bekle, zamana ihtiyaçları var gibime geliyor. Bir şans verelim dedim bu, bu takıma.
Evet, saat yirmideki Almanya Bölgesel Lig'den devam ediyoruz. B'leri hatırlatalım tabii ki. Bayreuth Buchbach'ı ağırlıyor. Burada da gene her sevdiğim iki takım. Geçen hafta hatırlayın, Bayreuth Bayern Münih'in gençleriyle oynadı. Zor maç dedim. Bayreuth mutlaka gol bulacaktır. Ben bu böyle bu kadar basit değil. Bayern Münih'in gençlerinde çok düşük bir oran verilmişti beklediğimde. Bu kadar basit değildi. En son doğru hatırlıyorsam üç üç müydü neydi maçları? Ve ben gene burada bol gollü mücadele bekliyorum. Maçın böyle bir karşılıklı gol var. Ana bahsim benim birbirine bir bir biri var. Bir bir de kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. iki buçuk üst buna da varım. Düşük misli oynayanlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Tarafına çok bulaşılabilecek bir maç değil. Zaten genelde de zaten taraf vermiyorum ben. Ee, özellikle bu maç için tarafına hiç mi hiç bulaşmayın. Taraf biraz zor gibi duruyor. Bir diğer maç gene saat yirmide bölgesel ligden devam ediyoruz. Memmingen Bayern Münih gençleri ağırlıyor. Arkadaşlar burada da gene ben Bayern Münih tarafındayım. Ee, kazanırına biraz yüksek oran verilmiş. Memmingen e, geçen sene hatırlayın bize oldukça bol gollü maçlar çıkartan bir takımda bayağı bir kazandırdı. Şimdi de burada gene ter döküyor. Ee, Bayern Münih'in gençlerine karşı nasıl mücadele verecek bilemiyorum. İzlemedim daha maçlarını da. Fakat ben bugün Bayern Münih tarafındayım. Bayern Münih zaten başladığı gibi de oldukça yüzümüzü güldürmeye başladı. Elbet bir yerde patlayacak. Patlayana kadar bence Bayern Münih'ten devam edelim derim. İlk yarı golünü deneyelim. İki atarını deneyelim. Ya da isteyenler de etli sütlüye karışmayıp iki buçuk üst ortaya alsınlar derim. Şöyle yapacağız tabii ki. Nedir? İki atar kuponlarında Bayern Münih'in iki tane gollerini değerlendirmek lazım. İlk yarı taraf gol kuponlarını değerlendirmek lazım. Bir de üst kuponu yapıyoruz ya bazen. Ona böyle üstte bunu değerlendirmek lazım. Bence bu maçın da bol gollü geçmesi oldukça olası gibi görünüyor. Son maçım ve son kez de B'leri hatırlatalım. Saat yirmi birde Hollanda'ya gidiyoruz. Hollanda'dan bir sürü maç var bugün de. Fakat şu maç bana böyle bayağı bir gol vaat ediyor gibi durdu. Onun için bu maçı seçtim. Jong P S V, Jong A Z Alkmaar arkadaşlar. Maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üstü benim ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda üç buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Hatta yurt dışından oynayan arkadaşlar her iki takım da ikişer gol atar. İkişer, ben de notumu alayım. İkişer gol atar. Evet. Bunun oranı bence oldukça yüksektir. Ee, denenebilir. Neden olmasın? Denemekte fayda var derim. Evet, maçlarım bu kadar. Cuma günü ücretsiz Telegram grubunda olacağımız için kupon tavsiyem olmayacak. Ee, İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubumu hepinizi bekliyorum. Linki de yorumların altına bırakacağım. Bayi kodumuzu değiştirmeyi unutmayın. üç yüz dört sıfır yetmiş yedi. Sonra da bana ekran görüntüsü atın. Ben de size V I P grubu alayım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.